Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir oyundayız. Bugün on bir süperle Goley'de efsane deneyeceğiz arkadaşlar. Yani yüzde yüz şansla gelecek deneyeceğiz diyemeyiz. Bu benim kadrom. Ee, ikinci kadromda alacak, alacağım süperler var. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Buraya türden bakın gördüğünüz gibi on bir tane var. Atarım Oscar'ı koy. Sonra ben buraları ayarlayacağım. Ana durun geçtik. <laughs> Hemen videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar. <laughs> Bu arada videoyu bir arkadaşım da izliyor. Onun için ee, açmıştı işte. Libero var mı bizde ya? Ben buraları sonra ayarlayacağım gençlik. Bekko'ya gitsin ya. Zaten evet arkadaşlar. Asıl amacımız zaten ee, süper F C çıkarmak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet arkadaşlar. Valla defans gelebilir açıkçası ama ben buraya F R V'den Messi koyayım gençlik. Allah Real Madrid istiyorum <laughs> ama gelmez. Totem de yapacağım gençlik, hani üç kere basacağım falan. Evet olasılıklara bakalım. Kart, kanat düşük, K D defans düşük, libero düşük, forvet düşük, kaleci en düşük. Kaleci gelme ihtimali çok düşük diyor. Valla F R V gelsin ya. Çok F R V koymadım ama kaç tane koydum? bir, iki tane koymuşum. Kanat defans falan. Defansı çok kartı var ama kanatta. Neyse arkadaşlar. <sighs> Basıyoruz. O istediğim bir efsane gelsin. Hadi bakalım. Evet geçtik bakıyoruz. Ve Roberto P kanat geldi. Sevinmedim. Koymayı istiyordum. Yalan değil. Sevinmedim geçtik. O kadar ben bir kart biriktirdim. Bak buradan hiç süper koymadım. Kanat oyuncusu geldi. Bu ne ya? Haksızlık yapıyorsun oyun. Evet Robert P'yi kimin yerine koyacağız? Ben bir sistem değiştirdim geçtik. Atıyorum. Şimdi Isco'nun yerine koydum. Maliyet taşınıyor. Ee, Libero'yu çıkarırız, oraya birlik oyuncu görürüz. Bu kadar basit. Tamam dokuzu koyamıyoruz, biri koyamıyoruz. Geçtik. Ben bunu ayarlayayım ama isterseniz videoda takımı da böyle bu arada. Evet geçtik, gördüğünüz gibi bu futbolcu geldi. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum ama. Vallahi bakalım, hız yüz yirmi, şut yüz on bir, şut gücü yüz on üç, uzun pas. Vallahi benim Rodriguez'i geçebilir mi bilmiyorum. Yok geçiyormuş işte biraz beraber Ronaldo da var geçti işte gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar bunu koyalım, kullanım maliyeti aşılmasın. Şu Libero'yu çıkarayım ben. Bunu yerine kim koyacağım? iki kalıyor. Dur Libero gel buraya. Gel gel gel. Evet işte sevindim açıkçası ya ama efsane çıkması güzel bir şey ama çıka çıka da böyle ee, olursa kötü oluyor işte. Beklediğim biri değildi açıkçası. Ciddi ciddi Kuyubat'tan bekliyordum. Ya zaten takım ruhunda hiçbir şey etkilemiyor. Oğlum nereye gitti lan oyuncu?
Ara şimdi iki saat. Aha, aha buradaymış. Kimi çıkaralım gençlik onun yerine? Ee, kanattan birini feda etmem gerekebilir. Neyse ben onu şimdilik çıkarayım bir. Hemen oyunculardan gelelim bakalım. Evet bunu on. Kanat kimi yerine koyalım? Ronaldo'yu çıkarmayacağım için K D F'e bunu koyacağız. Ya da Isco'nun yerine koyalım. Size şimdilik bir şöyle bir şey yapayım ben gençlik. Ayarlayacağım onu birazdan. Şöyle bir şey yapabiliriz. Oynamıyor burada ya. Şunu şöyle yapsam. Maliyet açılıyor. Hmm. Neyse işte ben bunu bir ayarlayayım. Gelirim kadromun son halini gösteririm. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kadromun son hali böyle. Roberto kanat olarak forvet tarzı bir yerde oynatmaya çalıştım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi baskın yemiştim. Baskın yemiştim tabii videoyu durdurdum ben zamanında. Gördüğünüz gibi gençlik Robert B'yi burada oynattım. Marsilya'dan beri. Takımın hücum etkisi on bir, on bir, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Hmm. Niye takım ya? <laughs> Neyse gençlik gördüğünüz gibi burada oynattım. Ronaldo'yu ortaya koydum. Allah James'i koysam daha iyi olabilir. Evet daha iyi olur. James çünkü daha güçlü bir oyuncum. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Biz libero falan böyle yaptım. Ee, Benzema dışarıda kaldı. Benzema'yı da <clears throat> ilerleyen zamanlarda şurada oynar mı acaba Benzema? Bakın maliyet taşıyacak ama şunu bir çıkarayım bakayım. Oynamıyor. Şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum gençlik ilerleyen zamanlarda. Şu sağ orta sahaya birlik bir şey koymam gerekiyor atıyorum başka takımdan. Mesela birlik şöyle bir bana şey lazım gençlik. Özel lazım ama maalesef birlik özelim yok benim ya. Evet gençlik videoyu ben şimdi bitireceğim burada. Nereye gidiyorsun? Evet gençlik şöyle bir şey yapabiliriz. Çok güzel olur. Evet Casemiro mesela buraya birlik bir futbolcu koydum sağ orta sahaya. Casemiro'yu da iki level sonra falan yedeklere atarım. Bayağı iyi olur ama şu an mevcut on beş gördüğünüz gibi. Yani şöyle yapmayı düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şurayı da